Ben çıkartmadım.
Yüzyıllardan kalma. Sahile kumralım.
Öten bir kere mi? Hadi hadi gel karşılıklı bir oynayalım. Bak hayır, bak şöyle yap ki. Şöyle yap. Bizi çeksin nasıl oynuyoruz.
Çekilir misiniz kenara?
Gerçek eğlence.
Allah! Ben oynayamam ki. Ben oynamayı bilmiyorum ki.
Elini oyna.
Yüz göz olduk yar.
Ya saçmalama, salak mısın sen? Ben Reyna'yı gördüm, tamam mı?
Ne giyecek?
Yok.
Giyinmeyecek.
<laughs> Ondan değil.
Hı?
İşte dedim ki ilk acaba kim oynayacak falan. Dedi ki ilk ben çıkar oynarım dedi. Dedim he tamam o zaman.
Ya özgüven aşkı. <laughs> Ben oynayamam ki. Ne yapacağım?
Tamam dur.
Ay kaşlarım. Keşke kaş diye bir organımız olmasa.
Neden ki?
Kaş bilmiyorum. Kaş çok gereksiz.
Niye ki?
Vücudunda kıl, yüzünde kıl var. Kaş ve kirpik çok gereksiz.
Kanka sen bana yardım ettin. Teşekkür ederim. O zaman bir erik dalı açayım.
Hadi.
Aç bakayım.
Prova, son prova.
YKS son
Kaçtı. <laughs> Boş ver. Gitmeyelim. <laughs> Gitmeyelim.
Kanka kollarım çok kalın ya.
Kalın değil bu arada. Sen kalın kol görmemişsin.
Baba.
<laughs> Erik dalı. Erik dalı. Öyle oynamayacaksın değil mi?
Hayır.
Yapamayacağım, yapamayacağım. Yapamayacağım galiba.
Galiba ben gelmeyeceğim. Ağzıma saçım girdi.
Emir. Sen niye böyle oynuyorsun?
Böyle oynayacağım.
Öyle.
Bak.
What Janet.
Bir kızımdan TikTok'ta nasıl oynanır?
Erik dalı nasıl oynanır?
You know I'm the face of the city, bitch. That's why you mad.
Buradan bir senelik malzeme çıkacak yemin ederim.
Evet.
Eller diller kaynasın.
We got spirit, yes we do. We got spirit.
Şeyler yok. Şeyler yok dedim sana. Bir anda bunu gerçekten yaptığını düşünüyorum.
IQ'nuz 17, dünyanın en salak adamı olduğunuz iddia ediliyor. Ve böyle bir belge var, Amsterdam almışsınız.
Kıçını kapat.
Memeli kaldı.
Kanka çıplaksın, sana vuruyorum, canın acıyor.
Kanka böyle
Kimse yerime sevdim seni gölgelerime.
Bak. Sakin ol.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Bak bir.